Sonra yavaşça diğer ayağımı, bu kez sağ ayağımı dışarı doğru açtım. Şimdi sağ parmak ucum diğer yan duvara doğru gitti. Gövdem kaçmak istiyor çünkü iç bacak kaslarım henüz gergin, açılmadı ve beni çekiyor bu tarafa doğru. Gövdemi çekiyor. Ben burada kalmayı araştırıyorum. Zorlamıyorum ama eğer o ayağım bu taraftayken bu açı beni zorluyorsa, canımı yakıyorsa birazcık içeri alabilirim. Bir mahsuru yok. Bugün buradan başlayacak demek ki. Eğer izin veriyorsa ve iyiysen çevir. Değilsen gelebildiği yerde kalsın. Şimdi ne yapıyorum? Yavaş yavaş çapraz kol, yani bu kez benim sol kolum gökyüzüne doğru uzanırken sağ kolumda dizimin içinden yere doğru uzanmayı araştırıyor. Bu arada omzum da tatlı tatlı geriye doğru çekilebilmeyi, açılabilmeyi araştırıyor. Göğüs hattı, omuzlar açık ve gergin. Göğüs açık, yüz mümkünse yukarıdaki ele doğru bakabilmeyi arıyor. Ve bu arada koltuk altından kalçaya kadar vücudun yan kasları esniyor, gevşiyor. Nerede yapıyorum hareketi? Her zamanki gibi rahat olduğum yerde. Kendimi zorladığım, nefes nefese kaldığım bir yer değil burası. Rahat olduğum bir yer. Biraz daha bırakabiliyorsam bırakırım. Bırakamıyorsam burada beklemeye devam ederim. 2 nefes daha. Ve yavaş yavaş doğruldum.